Seni böyle. Buyurun. Güvenç Bey geliyor efendim. Güvenç. Alkışlarla.
Merhaba. Dağlara şem düşende, bülbüle yem düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Bu gala daşlı gala, çıngılı daşlı gala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, çıngılı daşlı gala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu dağlar olmayaydı, çiçeği solmayaydı, bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu gala daşlı gala, çıngılı daşlı gala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Gala daşlı gala, çıngılı daşlı gala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala.
Güvenç hoş geldin.
Merhaba.
Çok güzel söyledin de sen Gürkan abiye mi söyledin şarkıyı? Niye hep o tarafa baktın?
<laughs> Kamera bu tarafta <laughs> göremedim, evet kamerayı da.
Kim bak? Burada her yer kamera bak.
Evet.
O kamerayı tercih etmiş.
Evet. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin. Nereden geldin?
Ben Bursa'dan geliyorum.
Bursa'ya selamlar, sevgiler olsun bizden. Evet Naz, Güvenç Bey'e hoş geldin de sen de.
Hoş geldiniz Güvenç Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İlk siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nereden öğrendiniz o şarkıyı?
Ben bu şarkıyı ilkokuldayken okulda müzik öğretmenimiz vardı. Müzik öğretmenimiz bize bu şarkıyı öğretmişti. Ben de o şarkıdan esinlenerek bu şarkıyı söyledim.
Sesiniz çok yüksek geliyor.
Evet, o kadar bağırmanıza gerek yok, duyuyoruz sizi.
Evet.
Anlatın kendinizi Güvenç Bey, nasıl birisidir?
Evet.
Yaşınız kaç? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben 33 yaşındayım. Eskişehir'den geldim. Aslında Bursa'dan geldim ama Eskişehirliyim aslında ben.
Mikrofonu tutmanıza da gerek yok, bağırmanıza da gerek yok. Gayet güzel duyuyoruz, zorlamayın kendinizi. Rahat olun. Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben güvenlik görevlisiyim.
Ailede kaç kişisiniz?
5 kişiyiz.
Evlenince orada mı oturacaksınız?
Evlenince eğer olursa İstanbul'da oturabilirim. Evet, İstanbul'da oturmayı düşünüyorum.
Anladım. Beni izleyerek mi geldiniz?
Evet, izleyerek.
Benim için her şeyi biliyorsunuz yani.
Evet.
Peki bana sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz var mı?
Siz nasıl birisiniz aslında? Nelerden hoşlanırsınız?
Güzel olan her şeyden hoşlanırım.
Anladım.
Güven çok yürüyormuşsun.
Evet.
Yürüyüşüne de insanlar hayranmış.
Evet.
Niye, nasıl bir yürüyüşün var ki? Paravan açılınca görmek isteriz bu ilginç yürüyüşü, değil mi?
Evet.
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 <laughs> Evet. Evet.
Başka ne yetenekleriniz var? Başka ne yetenekleriniz var?
Başka ben seyahat etmeyi severim aslında.
Güzel.
Ama o yetenek değil ki. Ben böyle milletin yapamayacağı bir şeyler.
Mesela ben tiyatroyla uğraşıyorum.
Aa, öyle mi?
Aslında <laughs> evet.
Ne güzel.
Evet.
Anladım. Nelerden hoşlanırsın?
Ben mesela denize girip yüzmekten, bisiklete binmekten,
Ne yapmaktan?
bisiklete binmek, bisiklet.
Ha, bisiklete.
Bisiklete biniyor. Çok güzel, harika.
Anladım.
Dans etmeyi de seviyormuşsun.
Evet, dans etmeyi de severim.
Şarkı söylemeyi de seviyormuşsun.
Şarkı söylemeyi de severim, evet.
Şimdi paravan açınca dansınızı görmek isterim ben.
Çok güzel.
Tabii. Ha.
Aa. Azıcık da yorum alalım locadan. Kendi aranızda konuşmayın. Mikrofonlara konuşun. İbrahim Bey, ne çalışıyorsunuz? İbrahim Bey, mikrofon açın. O ne elindeki?
Sürpriz abla.
Aa, sürprizi var. Yorumunu da alalım.
Alalım.
Naz'la Güvenç için.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok yeteneklere sahipsiniz ama Naz'ın görüş açısı olarak olumsuz olacağını düşünüyorum.
Görüş açısı. O açıdan bir şey göremediği için olabilir mi acaba?
Aynen abla, göremedi, onun adına ben söylüyorum diyeyim dedim.
Evet. Peki Muhammed duramıyor Muhammed.
Abla çalışıyorum ya, o yüzden şey.
Dün yoktu ya, biriktirmiş biriktirmiş evde. Yarın demiş geleceğim paso konuşacağım. Onu cezalandırmak için oraya oturttular. Burada bir kaynadı bunlar, bir kaynadı. Orada kaynayamıyor.
Burada kaynağımı tuttum.
Güzel. Demin ağzını, kendi ağzını kapatıyor. Kendini engellemek için. Duramıyor, böyle duruyor. Kendi kendine mukayyet olmaya çalışıyor. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi hoş geldiniz. Şimdi Naz'ı burada çok iyi tanıyoruz, biliyoruz.
Hoş bulduk.
Naz güçlü karakter, böyle dediğim dedik, astığım astıktır böyle.
Evet.
Yani bir şey istemiyorsa yapmaz. Siz nasıl uyumlu olmayı düşünüyorsunuz Naz'la? Çünkü Naz çok böyle sert bir yapısı var.
Ya nasıl ikna edersiniz diyor.
Sert bir, ne güzel. He.
Serttir.
Saçlarıyla.
Valla ikna kabiliyetim yüksektir benim aslında.
Ya ne güzel.
Evet.
Yo.
İkna kabiliyeti.
Mesela neyle ikna edeceğim? Tamam, onun paravan açılsın.
Bir şey... Evet.
Benim kararım olumsuz olursa sen beni ikna etmeye çalışırsın. Bakalım nasıl edeceğim.
Evet. Peki. Birazdan paravan açılacak ama bir çiçeğimiz var. Güzel bir buket görüyorum orada. Hoş, şık. Ah, gonca güller. Aa, üzerinde kuş var. Kime? Aa, ne güzel, çok sevindim. Çok güzel bir isme gidiyor. Tabii o ayrı da. Kuş da var bakın. Çok ciciş, çok güzel. Demir abi uzatır mısınız? Gelemiyorum oraya. Demir abi bir de mikrofon verin. Bir de mikrofonu da verin. Demir abi.
Ya Muhammed, sana niye talip gelmediğini söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu çenenden.
Ha. Bak destekliyorlar. Demir abi sağ ol, onu geri alayım. İlk.
Ama bunu söylemek için çok güzeldi. Ya içimde kalacaktı yoksa.
Ben zaten fark ettim, çiçek bahane oldu.
Sen söyle.
Peki Angelina'nın çiçek. Al canım. Kuşlu. Angelina mı dedim? Yanlış oldu. Çok özür dilerim canım. Mikrofonu da alayım. Zor buluyoruz bu ara mikrofonu. Ali sana değil. Ne oldu çikolatalar? Sana. Hadi bakalım. Dileğe gelmiş. Ah, kartım düştü. Kartım düştü. Evet, oku bakalım.
Ben çiçek istemiyorum artık.
Zaten senin değil, ver. İstemezsen isteme. Kime geldi biliyor musunuz? Vallahi de billahi de Yelda'ya geldi.
Güzelliğin içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim.
Evet, çiçek adresini buldu. Oku bakayım Şahika. Hadi oku. Ne karış?
Bu da diyor Uğur geldi diyor. Dur bir dakika.
Heh.
Tamam. Kış masalında bana baharı koklatan güzellik. Özlemlerin en şahanesi.
Hiçbir şey anlamadık.
Kafana da kamerayı yedin.
Evet.
Gürkan abi ne yaptı? Hay Allah. Evet. Olur öyle iş kazaları. Geçmiş olsun. Yelda bu kaç?
İki.
<laughs> Ha tamam. İyisin değil mi?
İyi miyim?
Evet. Evet. Kartı gördük. Çağırıyor musun beyefendi? Kız neyine bakıyorsun hala?
Ne bileyim. Sus be. Aa. Gelsin madem. O kadar.
Gelsin madem.
Ne yapayım o kadar.
Bu ne zerafet.
Ne yapayım?
Peki.
Ama kokmuyor çiçeği.
Açalım.
İnsan bir parfüm sıkar da yollar.
Çiçeğe parfüm. Bu da güzelmiş.
Evet.
Peki.
Kokmuyor.
Açalım paravanı, buyurun.
Kadehiyle içtiğim sensin, sevgili diye seçtiğim sensin. Bütün Dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Söz vermiştiniz paravan açıldıktan sonra beni dansınızla, işte yürüyüşünüzle. O örgü mü?
Evet, övgü, o şarkı
<laughs> Neden öyle?
ben aslında şarkı söylemeyi seviyorum.
Peki dans varmış, yürüyüş varmış.
Evet.
Görelim birkaç.
Evet, tabii, tabii.
Hepsinden derleme bir şey de olabilir.
Tabii.
Evet. Önce bir yürüyüşü görelim.
Tamam.
Yürüyüş müziği alalım. Buyurun. Meşhurmuş. Ama siz yani böyle yürürseniz hiçbir yere varamazsınız.
<laughs> Evet.
Çünkü
Evet.
ama böyle iki ileri bir geri nereye kadar?
Evet. Evet, ikili bir evet. Şarkı normalde öyle bilmiyorum aslında da.
Böyle mi yürüyorsun normalde de? Niye burada böyle oldu? Müziği beğenmedin.
Müziği beğenmedim evet biraz.
Nasıl bir şey olsun?
Mesela şöyle Hülya Avşar'dan bir müzik olabilir mesela.
Hülya Avşar'dan.
Evet, evet. Sensiz Kaldım diye şarkısını söyleyebilirim.
Slow motion yürüyeceğim.
Evet. Evet.
Sensiz kaldım. Ha söyleyerek yürüyecek.
Evet, söyleyerek.
Ha pardon, biz orada bir hata yaptık.
Evet.
Söyleyerek yürüyecekmiş Güvenç.
Tabii.
Şimdi çözdük, dur. Sensiz kaldım. Evet.
Sensiz kaldım, inan ki dünyama gün doğmuyor. Günahım neydi Tanrım, hasretin çekilmiyor. Yüzünü görmeden acılarım tükenmiyor. Vurdun gittin insafsız, hiç mi için yanmıyor?
Yürü.
Sensiz kaldım, inan ki dünyama gün doğmuyor.
Ama yürüyecektik.
Günahım neydi Tanrım, hasretin çekilmiyor. Yüzünü görmeden acılarım tükenmiyor. Vurdun gittin insafsız, hiç mi için yanmıyor?
Teşekkür ederiz ama Güvenç sen bizi kandırdın. Bizi kandırdın, şarkı söyledin sen. Yürüme ayağına Yürümedin.
Evet. Kirvede.
Ama neyse. Peki.
Ben yürümeyecektim ki, beyefendi yürüyecekti.
Beyefendi yürüyecekti.
Saçınızın saç tarzınız çok güzelmiş.
Olsun peki. Peki.
Teşekkür ederim.
Kararını alalım Naz, Güvenç Bey'le ilgili.
Kararım. <laughs> Ay kusura bakmayın.
Ne oldu, ne gülüyorsun? Allah Allah. Muhammed, hep bu Muhammed.
Ya hiç Muhammed'e gülüyorum işte.
Muhammed, hiç rahat durmuyorsun Muhammed. Hep oradan. Hadi alalım kararını Naz.
Kararım geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kararım olumsuz.
Önemli.
Peki Naz yerine geçebilirsin. Güvenç, sen bize devam et. Çok renkli bir insansın. Neşen çok güzel, enerjin çok güzel.
Evet.
Alalım mı seni de locaya?
Tabii olabilir.
Hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdilik bak Hilal'in yanı boş. En arkası, en arka sıraya geçebilirsin.
Tamam. Tamam abi. Tabii.